Değil mi?
Hello.
Ha bu, siz burada mısınız?
Sizi kazanan takıma koyduk yine.
Aynen kardeşim.
Bakın bak bir ve bir kaldığında geçen haftaki dediğimi.
Bir de çığlık at.
Büyük. Büyük. Zaten büyüksün. Zaten büyüksün.
Büyüksün Matin. Diğeri diğeri. Hep bununla oynamıyor muyuz zaten? Bu ne oğlum böyle?
Bu daha iyi.
Daha iyi.
Kale. Oğlum. Dakika bir ısındırma.
Duydum Ramo. Bravo, çok iyi. Buradayım. Bravo.
Haydi.
Git ileri, git ileri. Onur. Bravo. İyiydi vallahi, helal.
Attır attır.
Sakin. Sakin. Helal. Bum.
Mahmut.
Tak. Helal lan. Oğlum ne yapıyor lan o? İleri.
Lan.
Bas ayağına. Vurur o. Çek. Bravo. Uf. Bırak. Lan. Voley vurduracaktım ha. <laughs> Bir daha. Hadi. Oh!
Al abi. İndir ortaya.
Lan. Bravo. İşte bu.
Bir daha. Bırak. Ozan'a, Oğuzhan'a. Bir daha vur. Oğuzhan bravo.
Çok iyi.
Kapat, çık.
Lan.
Helal Metin.
Muzo koş Muzo.
Çok güzel. Geldi. Tak.
Yoksa yemişti o golü var ya.
Sen de o. Bravo sana, helal lan. Ozi iste iste. Bravo Onur.
Çok iyi, bir daha. Akif bas.
Muhsin indir, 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 indir. Aferin, aferin.
Kare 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 hızlı. Yok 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 yok. Dedem ya dedem.
Devamındayız. Güzel.
Benim hatam ya.
Yok abi, ne olacak?
Bomba! Çok iyi kulesi. Maçın bomba!
Beyler onu bırakmayın. Bravo be. Helal lan. Yürü. Mahmut da sanki yabancıya giriyor anasını satayım.
Abi Vasfı kardeşin öyle basıyor ya.
Yaz! Uf! Oy anasını.
Lan ya çok iyi. Tamam, bu da bu. Kendini çekmiş sen adam.
Haydi biz de o.
Oğlum şakaydı, bir sakin ol.
Geri gelmezsin, şu an geridesin. Kardeşim yoruldum yoruldum. Devam.
Devam, bir şey yok. Devam.
Bir şey var mı lan?
Tamam devam. Yok abi.
Yaz lan. Bravo. Uf. Fah. Hadi Ozi, hadi Ozi iste. Tak abim.
Yapma yapma yapma.
Bravo lan sana. Ya.
İlk defa bir topun işe yaradı lan.
De Bruyne.
Oğlum bu topuk milyonluk da sizde.
Lan Ebu. Bunlar niye hep sana böyle diyor lan?
Abi şiir yazıyorum, adamlar dalga geçiyor.
Helal. Vallahi helal ya. Boş kaleye gol attı. Hala konuşma lüksünü görüyor kendinde. Oo, Onur. Bir daha. Adam. Oğlum bir videoda Allah aşkına küfür kesmekten ellerim kırıldı. Hey kafana senin ya.
Abi.
Şşş. Gel. Ananı. Of. Ay senin bileğine kurban be. Adam ya.
Ege'yi kaçta direkt kurtarıyor.
Değişik bir yerlere gidiyor hani.
Usul usul falsosunu verdi ona, gördün mü? Geri dön biraz. Ozi iste ondan. Da. Sakin, sakin. Arkanda. Tak. Üf ya, pardon Nur. Gafar'ı tut.
Geçiyordum ya.
Benim bir bacak atma fetişim yüzünden kaybettik ya. Uf. Ah be, helal bu.
Heyecan yaptım ya.
Helal yine o sen var ya. Çok güzel.
Kalenin önünü kapatıyor direkt ya.
Hey. Ozi dönen sende. Tak.
Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Tekrar arkana, arkana bırak.
Ya. Oh! Vur hadi vur artık vur. Ananı satayım. <laughs> Kameraya vurdu. Vuramadım. Vuramadım ki. Vay senin ayağına kurban be. Oğlum sen niye arkada duruyorsun? Gitsene ileri.
Git Ozi git. Bana da fırsat var ya.
Hey!
Ebu önünde. Bak soluna doğru attım hadi. Yavaş yavaş. Sen ben misin lan?
Arkandayım, indir.
Hiçbir şey yok valla. Devam etti.
Hay pardon ya. Sola gitsen.
Beyler niye muhabbet ediyorsunuz? Adam top çıkarıyor.
Bize mi geçtin? Yaprak.
Şimdi şimdi Ege düşünsün. üç gol karşıya, üç gol buraya.
Ozi iyi oynuyordu oğlum Gaffar'dan.
Bence de. <laughs>
Abi nasıl?
Yok kimse değişmesin ya, devam. Ya Yusuf'u vereceğim.
Bence gerek yok bu arada. Biz biraz kaleyi tuttursak gol olacak.
Ramon'un biraz daha iyi oynaması lazım. Polislerdeki gibi oynamıyor.
Kim? Ben de out'a atıyorum ama.
Kaybetme ihtimalimiz arttı.
Eyvah eyvah. Oğlum oyna oyna. Oyunun orada ne işi var lan öyle?
Hey ne oluyor? İki laf attık diye.
Bir dakika lan, kamera olmasa kafama vuruyordun. Faul değil.
Hayır hayır hayır. Değil ha.
Ebu!
Bravo. Hadi Onur.
Ya baksana amına koyayım, ben bundan nasıl top alayım? Abi baktım çıkacakmışsın gibi geliyor, ne yapayım?
Lan. Onur gör. Lan bana geliyordu var ya.
Başladı gene ya.
Devam devam. Geldi geldi. Ebu deyip kafama şut çekti abi.
Ebu!
Oy sonunda.
Lan Ozi'ye niye atmadın?
Lan ne yapıyorsun?
Onurcan da yaşlanmış ya.
Onurcan fena yaşlanmış, hareketlere bak. Hey! Hey! Oy.
Ozi. Şş. Şunla beraber koşma, sana atamam. Bundan kaç. Tamam, o kesecek her türlü. O yüzden sana atmadım.
Abi olmadı.
Lan. Oğlum bu adamı bize verecektiniz.
Öyle mi?
Gaza gel biraz. Ozi içeri kaç.
Abi içeri.
Bravo lan aslan. Kontrolün yeter. Kontrolün yeter. Ah.
Oğlum muzuymuş lan.
Ne oluyor lan yine?
Sarılık görüyor muzuymuş. <laughs> İyi koşmuyor ya.
Uf, güzel kesti be. Vurur o.
Helal.
Uf. Hadi Onur, dönen sende. Sert sert pompalayacağız Ege. Helal sana. Çıkmadı. Vurur o. Full Gaffar'ı gaza getirmeyi oynuyor. <laughs> Ne bileyim koşacağını sandım ya. Hala güzel güzel güzel. Uf. Bir şey var mı lan?
Yok abi. Abi sen beni bugün bir hedef almışsın.
Vallahi kanka kusura bakma ya. Vursa neler yapacak?
Vallahi vursa neler yapacak?
Böyle bir gerinip gerinip vuruyor ya. Onur'un şutlar öyle.
Buradan belli faul oldu.
Penaltı mı?
Yok.
Mahmut'a, Mahmut'a!
Maviliye, maviliye.
Sağdan out. Uf!
Uy!
Uf!
Puya vur puya.
Aman Allah'ım.
Abi bu çocuğun ayaklarına var bir şeyler, ben diyorum size. Anlamıyorsunuz.
Hey. Ne oldu lan?
Burun, burunla kafa karışık bir şeyler yedi orada da.
Çalım atabileceğin adama dikine git.
Aynen.
Boşuna köşelere sürme. Buradaki adamları çalım atabilirsin.
Düzeldi.
Ya kıdemli doktor niye gelmiyor? Atabileceğin adama çalım. Abi bak bir burnuna burnuna.
Diş etlerinde sorun yok.
Senin de sorun yok bizde.
Abi belki sürüse gitmiş bir şeyler olmuş.
<laughs> Değil mi? Sinüse. Bizde mi?
Evet evet top sizde abi. Top onlar oğlum zaten.
Güzel, güzel. Çok güzel, çok güzel. Yaz lan, yaz lan. Hadi Yusuf. Yusuf onu yer ya. Yusuf onu.
Bas puya arkana, puya arkana.
Yavaş. Beyler tel örgüye dikkat edin. Hey. Güzel. Tık. Tık. Adam yüz yetmiş dokuz dereceye getiriyor topu, oradan vuruyor. Uf.
Muzo'nun durdursaydı var ya benim için maç biterdi.
<laughs> Oy!
Mahmut, cıvıtmadan oynar mısın Mahmut?
Hay anasını ya. Hay anasını ya.
Dedem? Dedem bir şeyler deniyor.
Tak! İşte bu be. Bunları seviyoruz ya. Bunları seviyoruz.
Kalede güvenmiyorum. Şaka yapmıyorum bu arada. Ebu atla topu. Ebu arka. Atla topu. Çıktım.
Oğlum Matin onları sever oradan.
Oğlum topu göremiyoruz ya. Topu göremiyoruz ki.
Oğlum ulan gene Matin olacaktı. Bas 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 bas. Muzo bas Muzo bas.
Sen de. Bir daha.
Burası niye boş bizim?
Vur. Sağında Muhsin var.
Helal Muzo. Helal. Helal lan. Gel lan. Ebu.
Ozi buradayız.
Vuramadım da gene pas gitti yani.
Vur orada.
Tık!
Dedemi de vurarak gol attım ya. Dedem iyi misin dedem?
Ebu muydu o?
Araya kaynadın.
Yusuf. Atamadım.
Attın attın attın. Fred'in geri pası gibi oldu bir an var ya. Kalbim sıkıştı.
on dakika var. Gaffar benim de buram var ya.
Ne oldu?
Adama çarpınca dirseğim göğsüme geldi.
Forvet'te kalmak lazım.
Tamam.
For, forvette kalmak lazım.
Beyler köşeye yazar bak. Köşeye yazar. Sevdiği noktalar. Tam böyle iyi böyle iyi.
Bizde bir ara Bruno Alves vardı. Simon Kjaer vardı bak. O, o tipte bir forvet.
Hey. Çok güzel.
İkinci beşiyim amına.
Aa, Onurcan ne?
Abi devam hadi.
Ne ezberi ya kardeşim evet.
Lan bir de out mu?
Ebu!
Direkt değil miydi?
Korner sandım ya. Ay. Pardon Uzi.
Bir şey yok, bir şey yok. Kimse görmedi.
Bir şey yok, kimse yok. Sil. <laughs> Sil.
<laughs> Burayı kesinlikle siliyorsun.
<laughs>
Unutma. <laughs> Anekdotla.
Tık. Tık. <laughs>
Arkan arkan.
Çirkin.
İlk defa koşarak geldim.
Çirkefleşti. Çirkefleşti.
Kimde?
Ben bir şey. Ya ne yapıyor?
Haydi Muhsin'e. Atamazsan seni yok edeceğim çocuk.
Ya. Abi vallahi biz bunu. Yok abi çocuğu gönderecek.
Sağ, sağ Ramo.
yedi altı.
Ağzımı açmadım farkındaysan.
Abi yani.
Lan.
Of.
Fa penaltı bu arada.
Gol. Gol oğlum, şık diye ses çıktı.
Kaval gitti kaval. Düzelt dizi, düzelt dizi, düzelt dizi.
Bir şey bir şey. Ege abi futboldan men edilsin.
Bence de
Ramo şöyle bir ses geldi senden.
<laughs> Tam olarak kaldı.
Tam nereniz nerenize oturdu bilmiyorum ama.
Tam
Kenet, kenetlendi. Ege nerede oğlum Ege?
Ege.
Gol bu arada. Hayır onu da geçtim. Burada şık diye ses gelmiş, Onurcan hala topu kovalıyor. Fa penaltı bu arada.
Orada yine bir direğe vuruyor.
yedi altı. yedi altı oldu.
Out atsa penaltı diyecekti. yedi altı. Arkandayız, arkandayız, arkandayız. Çok güzel lan, işte bu ya. Tık. Ah be. Ver Yusuf'a. Heh. İşte bu oğlum, adam makine ya.
Vallahi makine ya. Bu adamın seslerinden ben bile.
Kan değil buz akıyor damarlarından anasını satayım.
Hayır bir de iki kişi basarken yapıyor ya bunu.
Aynen.
Ebu.
Yusuf arkadaki senin Yusuf. Bir daha. Buradayım oğlum, buradayım. Çok yüksek attım ya, onluk bir şey yok. Beyler tellere dikkat. Vur.
Böyle var ya. Sen mi o?
Tık. Yaz lan.
O da vurmuyor ki.
Gidecek.
Yaz ya. Oğlum Ege'nin.
Hadi hadi.
Ne kalecilik yaptı ya.
Hadi.
Yeme. Oğlum Muslera değilsin, sakin ol.
Git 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 oraya. Ozi'yi gör. Of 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 of. Yusuf'u gör. Tık. Abi yemiyor ya. Hey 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 hey.
Ya fıstık senin ben ayağını.
Öldüm ya.
Ya yemeyek ya.
sekiz altı.
Beyler. Beyler ya.
Bravo.
Eyvallah. Ege. Maçın yıldızı kimdi?
Ege.
Maç yıldızı mı?
Kurtarışlarıyla sen mi kanka? Başka hiç kimse olamaz yani.
Ciddi misiniz?
Evet.
Kimdi abi?
Vallahi beklemiyordum ha.
Size soruyorum.
Çok kritik yerlerde kurtarış yaptım yani.
Ama çok şeydi mesela Ramo, geçen Ramo yani
Aynen.
Kazandın tabii, gülersin.
şey oldu.
<laughs> Abi bu sefer ben biraz farklı oynadım ya, ondan oldu.
Dün, dün ayağımı kırdım ya, kötü oldu.
Sen pasif oynadın ya.
Evet.
Farkındayım, sen hiç yormadın yani.
Koşmadım. Ben geriden top çıkartmaya geldim çoğunlukla, o da olmadı.
Aynen.
Ebu'yu koşturdum oğlum ya. Ebu.
Ya diyorum degajların bok gibi olması hakkında diyordu.
Tüm toplar Ebu.
Yo, yine yine
Kanka sen ayak dışında kullanıyorsun sorun orada.
Ya.
isabetliydi. Fena değildi bence.
Ay ayağın içiyle vursan her şey.
Falsoyu hesaplıyorum kardeşim.
Ebu kaç? Ebu'ya yükleniyorlar da Ebu kaç tane gol attı lan?
İki attı abi.
Nasıl iki attı?
Vallahi iki attı abi.
Ama iyi misin lan? Abi bize bir soru. Özür dilerim lan.